Öyle geçenlerde geldim işte yine buraya. Böyle. Tam buraya kadar geldim. Denize baktım. Sonra bizi düşündüm işte. Belki gösteremiyorum ama seviyorum yani. Gel bizim için burası bir milat olsun yani. Yeniden başlayalım Aslı. Sadece gerçek olarak. Biz olarak.
Ferhat.
İşte bu da yok. Delikanlı söz sana. Harbi sözü yani. Sadece biz. Var mısın?
Soru mu bu?
Her şey temiz olacak. Kimseye vurmak yok. Herkesi sevmek var artık söz.
Siyah Beyaz Aşk yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal D'de.